Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu YG Entertainment'ın piyasa raporuna göre gelecek yıl aktif olacak grupları. Videoya geçmeden önce abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. YG Entertainment'ın hisse senedi fiyatına ilişkin beklentiler Blackpink ve yeni çıkış yapan grubu için eşlik eden faaliyetlerin önümüzdeki yıldan itibaren açıklanmasıyla artıyor. YG bu yılın ikinci çeyreğinde 55,2 milyar wonluk satış ve 1,8 milyar wonluk işletme karı kaydetti. Bu geçen yılın aynı dönemine göre %27,1 ve %10,6 azaldı. Net karı 7,5 milyon won'a çevrildi. Yılın ikinci yarısında Blackpink ve yeni grubunun aynı anda sağlam sonuçlar kaydetmesi bekleniyor. Araştırmacı Nam, Blackpink ve yeni grup aynı anda aktif olacağı için YG Entertainment yılın ikinci yarısında iyi performans gösterecek dedi. Öyle olduğunu varsayarak, yüksek kar büyümesi sağlayacaktır. Üçüncü ve dördüncü çeyrekte, Blackpink ve yeni grubun geri dönüşleri ve çıkışlarının şimdiye kadarki en yüksek albüm satışlarını kaydetmesi bekleniyor. 26 Haziran'da Blackpink 300 bin kopya sattı. Diğer iki dönüşüyle 1 milyon albüm satışına ulaşması bekleniyor. Yeni grubun ise toplam 300 bin albüm satması bekleniyor. Ayrıca, bu yılın dördüncü çeyreğinden itibaren olması beklenen tüm konserlerle ilgili karları kaldırdık denildi. Turların önümüzdeki yılın ikinci ve dördüncü çeyreğinden itibaren kısmen yeniden başlaması bekleniyor. Son zamanlarda, diğer şirketler aktif olarak çevrimiçi konserler düzenliyor ve iyi sonuçlar kaydediyor. YG Entertainment çevrimiçi konserler düzenlerse, Blackpink ve Big Bang'in yüksek küresel popülaritesine bağlı olarak başarı şansı çok yüksek olacaktır dendi.
가진 게 꿈밖에 없었네. 눈 뜨면 뿌연 아침뿐. 밤새 춤을 추며 노래해. 그 끝이 없던.